Birkaç sene önce Yunus Emre Belediyesi olarak
Yunus Emre Belediyesi bir milyon fidan toprakla buluşuyor projesi kapsamında Uncubozköy yerleşkesinde ağaçlandırma ve çevre düzenlemesi yapıyor. Ağaçlandırma kapsamında Manisa Celal Bayar Üniversitesi Hafsa Sultan Hastanesi çevresine fidanlar dikilerek çevre düzenlemesi yapılacak. Etkinliğe Yunus Emre Belediye Başkanı Doktor Mehmet Çerçi, Manisa Celal Bayar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Ataç ve sağlık çalışanları katıldı. Yunus Emre Belediyesi'nin ihtiyaç duydukları her an yanlarında olduğunu dile getiren Manisa Celal Bayar Üniversitesi Rektörü Ahmet Ataç, katkılarından dolayı Belediye Başkanı Çerçi'ye teşekkür etti.
Sağlık hizmetinin yanında da görsel bir rahatlık, güzel bir giriş, çevre düzenlemesinin olmasına da hastane yönetimi olarak çok önem vermekteyiz. Bu noktada komşumuz, çok değer verdiğimiz kıymetli başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Başkanın da kapısını her çaldığımızda sağ olsun hiç bizi kırmadan desteklerini bizden esirgemiyor.
Kendisinin de üniversitenin eski bir mensubu olduğunu ifade eden Belediye Başkanı Doktor Mehmet Çerçi, çalışmayla yerleşkenin güzelleştirileceğini belirtti. Çalışma hakkında bilgi veren Başkan Çerçi, konuya ilişkin yaptığı açıklamada şunları söyledi.
birkaç sene önce Yunus Emre Belediyesi olarak bir milyon ağacı toprakla buluşturma projemizi hayata geçirmiştik. O günden bugüne yüz binlerce ağacı toprakla buluşturduk. Bugün de bunun bir parçası olarak hastanemizin önündeki alanda ağaç dikme projemizi başlattık. İnşallah bu dikilen bu ağaçlar birkaç sene sonra büyüdüğünde bu bölgeye daha güzel bir manzara katacak.
Manisa Celal Bayar Üniversitesi Rektörü Ataç, konuşmaların ardından Başkan Çerçi'ye desteklerinden dolayı teşekkür belgesi verdi.
Başkanım çok teşekkür ederiz.